Şimdi ilk kez iktidar kanadından böyle bu tarz bir açıklama geldi dedik. Recep Özel'in yaptığı açıklama önemli. Ama Cumhur İttifakı ortaklarından e, Sayın Destici de bugün yarın görülecek davayla ilgili çok önemli bir açıklama yaptı. Yönetmenim Dersu'dan şimdi ben ekrana getirmesini rica ediyorum Sayın Destici'nin söylediklerini. Aslında uzun ama her bir cümlesi birbirinden önemli. Siyasi partilerin kurultayları ile ilgili kararı İlçe Seçim Kurulu verir, Yüksek Seçim Kurulu onaylar. Tıpkı seçimlerde olduğu gibi bu son hukuki mercidir. Dolayısıyla seçim kurulunun verdiği kararı başka mahkeme Tabii. bozamaz. Bu anayasal bir kuraldır, yasal bir kuraldır. Ben mahkemeden farklı bir karar beklemiyorum. Farklı bir karar da bugüne kadarki uygulamalara, mevcut yasaya da uygun düşmez diye düşünüyorum. Öbür tarafta bir husus daha var diyor. Bir kurultayın sonucunu etkilemek için telefon dağıtılmış, çocuğu işe alınmış, paralar verilmiş, bir sürü gayri ahlaki ve gayri yasal iş yapılmış. Bununla ilgili mahkeme bir karar verebilir. Bunun kurultayın sonucunu etkileyecek bir karar olacağını düşünmüyorum diyor. Bu da yine iktidar kanadından gelen önemli açıklamalardan bir tanesi, Cumhur İttifakı'nın ortaklarından Destici. Sayın Bahçeli de C H P'ye kayyım atanması meselesinde çok önemli bir cümle kurmuştu. Sayın Çömez, size gelmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir kayyım atanması doğru da değil, imkanı da yoktur demişti. Ne diyorsunuz bu açıklamalara?
Teşekkür ediyorum. Şimdi iktidar cephesinden gelen açıklamaların aslında hiçbir önemi yok. Yani e, onların yaptığı açıklamalar belki bireysel olarak bir anlam ifade eder ama genel perspektifte hiçbir karşılığının, hiçbir kıymetinin olmadığını biliyoruz. Hasan Hocam çok değerli hukuki yorumlar yaptı. Benim e, hukuk tecrübem yok, uzman da değilim. Meseleye hukuki de bakmıyorum zaten. Bugüne kadar hukuki baktığımız bütün meselelerin arkasında siyasi gailelerin ya da dertlerin olduğunu gördük. O bakımdan ben bu sürecin sarayda çok dikkatli takip edilen bir operasyonel süreç olduğunu düşünüyorum. Az önce Sayın Uzun ifade etti. Her yaşanan gelişmenin birbiriyle çok yakın, direkt ve endirekt ilişkilerin olduğunu düşünüyorum. O bakımdan bizim süreci sarayın penceresinden okumamız ve ona göre adım atmamız lazım. Mesleğimden örnek vereceğim. Sebepleri iyi ortaya koyarsanız, teşhisi iyi yaparsanız ona göre yapmanız gereken tedaviyi, almanız gereken önlemleri alırsınız. O bakımdan şu anda hukuki süreç yok zaten. Aylardır Türkiye'de hukukun ayaklar altına alındığı bir dönemi yaşıyoruz biz. Az önce Sayın Uzun dedi ki, Ben eskiden sağda birliği savunuyordum. Şimdi de solda birlik için mücadele ediyorum. Doğru. Ben de diyorum ki sağı da solu da birleştirmek lazım. Bu milletin tamamını birleştirmek lazım. Eğer bu ceberut yapı bir dönem daha iktidarını sürdürecek olursa bundan A K P'nin tabanı da zarar görecek. C H P'nin ve İYİ Parti'nin tabanı da zarar görecek. Bütün Türkiye zarar görecek. O bakımdan bizim topyekün bir ortak akıl, ortak bir felsefe, ortak bir kültür ve demokratik mücadele vermemiz lazım. O sebeple hepimizin temel sorumluluğu kurgulanmış oyunları son derece dikkatli bir şekilde bozmak ve Türkiye'yi normalleştirmek gibi bir sorumluluğumuz var. Onun için diyorum ki hep diyor ya mutlak butlan, şimdi başka bir terim kullanacağım ben. Hepimizin tarihi sorumluluğu, iktidarı demokratik bir şekilde şutlamamız lazım. Onun için mutlak şutlan diyorum. Ben de bu kavramla iktidarın karşısına çıkıyorum.
Çok güzel.
Böyle bir kavramla çıkıyorum. Şimdi Erdoğan'ın kafasında ne var? Müsaade ederseniz onu anlatacağım.
Buyurun.
Ve saraydan bakacağım meseleye. Ondan hareketle de neler yapmamız lazım birlikte e, analiz edelim diyeceğim sizlere. Bakın Erdoğan diyor ki az önce de kısaca ifade ettim. Ben diyor Trump'ı arkama aldım. Benim dostum diyor. Elimi avucunun içine aldı. İki kere de okşadı diyor. Bu iş bitti. Trump beklentilerini biliyor. Trump'a yapması gerekenleri biliyor. Onunla ilgili dış politik hamleleri yapacak Erdoğan. Bu bir. İkincisi aman diyor Türkiye'de gerçek gündem konuşulmasın. Benim bunun önüne mutlaka geçmem lazım. Toplumu benim ürettiğim sanal gündemlerle meşgul etmem lazım benim. Mutlak butlanla, mutlak şutlanla vesaireyle, işte cezaevleriyle, ondan sonra açılım saçılım süreciyle, ihanet süreciyle ben bu toplumu meşgul etmem lazım diyor. Zaten sonbaharda da bunların önüne bir anayasa yumağı atacağım diyor. O sebeple gerçekler konuşulmasını istiyor. Sinem Hanım bakın sizin programlarınıza teşekkür ediyorum. Müteaddit defalar tarımı konuşmama müsaade ettiniz.
Estağfurullah.
Dün Sayın Erdoğan Ziraat Bankası'nın tarım ekonomisi programında çıktı, ne dedi biliyor musunuz? Biz dedi Avrupa'da en fazla sığır eti üreten ülkeyiz dedi. Daha birkaç ay önce bakanıma talimat verdim. Uruguay'dan, Brezilya'dan Angus ithal ediyoruz dedi ve rakamlara baktım, tam on iki milyar dolarlık hayvan ithal etmişiz. Soruyorum şimdi Sayın Erdoğan, madem sen Avrupa'nın en fazla sığır eti üreten bir ülkenin cumhurbaşkanısın, bana şunu söyle Allah aşkına. Neden İngiltere'de kıyma iki yüz seksen lirayken Türk, Türk, Türk lirasına çeviriyorum, Türkiye'de kıyma yedi yüz elli lira, sekiz yüz lira? Allah aşkına. İşte Erdoğan bunlar konuşulmasın istiyor. Bunlar tartışılmasın, bunlar ele alınmasın, mutlak mutlanlar, mutlak şutlanlar böyle devam etsin isteniyor. Şimdi geleceğim en önemli olaylardan bir tanesine. Sanayideki gerçekler konuşulmasın isteniyor. Birkaç örnek vereceğim.
Geçtiğimiz günlerde parlamentoya Salih Bey hatırlar bir önerge verdik. Dedik ki Türkiye'de tekstil çöküyor. Gelin bu işin sebeplerini araştırın. Her zaman olduğu gibi itiraz ettiler, reddettiler. Bakın birkaç rakam vereceğim size. Şu ana kadar Mısır'a giden tekstilci ve iş adamı ve sektörel olarak giden fabrikaların götürdüğü para üç buçuk milyar dolar. Bir daha söyleyeyim. Mısır'a giden para üç buçuk milyar dolar. Giden şirket sayısı bin yedi yüz. Mısır'da sağlanan istihdam sayısı yüz bin. Özellikle tekstil alanında yüz bin kişilik bir istihdam sağlandı. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de geçtiğimiz iki yıl içerisinde tekstilde işini kaybeden işçi sayısı üç yüz bini buldu. Son iki buçuk üç ayda otuz beş bin kişi kaybetti. Son dört ayda Salih Bey benden daha iyi bilecektir. İzmir'de üç yüz tekstil firması kapandı. Ve şimdi oraya giden, oraya giden firmalar oradaki ürünleri, Mısırlılardan ürettiği ürünleri Türkiye'ye K D V'siz satacaklar ve Mısır ekonomisi ayağa kalkacak, Türk ekonomisi çökmüş olarak yoluna devam edecek. Ve son iki ayda, son iki ayda yirmiye yakın şirket Mısır'a gitti ve bunlar yüzlerce, binlerce istihdam sağladılar Mısır'a. Şimdi sanayi çöküyor, tarım çöküyor. İşte Erdoğan diyor ki bunlar konuşulmasın. Ben diyor bunların önüne bir yün yumağı atayım. Bu yün yumağıyla meşgul olsunlar. Ve sarayın şimdi arka dehlizlerinde neler konuşulur? Ben size sadece öngörümü söylüyorum. Bir bilgim yok. Oradan kimseyle de irtibatta değilim. Öngörümü söyleyeyim. Erdoğan muhtemelen diyor ki ben diyor iktidarı bir araya getiremiyorum. İktidarı güçlendiremiyorum. Muhalefeti bölmem lazım, birbirine düşürmem lazım, aralarına nifak sokmam lazım. Kendi içinde fragmanlarını ayırmam lazım. Temel hedefi C H P'yi ikiye bölmek. Çok net. Bunu açık olarak söyleyeyim size. Öte yandan, öte yandan diğer muhalif partiler üzerinde de nüfuzunu kullanarak onların da hakiki muhalefet yapmasını önlemek. Bir diğeri de bu. Bakın söylüyorum size. Eğer böyle bir karar çıkarsa, ki çıkma ihtimalini yüksek görüyorum, bunu hukuki asla kabul etmiyorum. Sadece Erdoğan'ın perspektifinden okuyorum meseleyi. Biz yarından veya yirmi gün sonradan itibaren başka bir şeyi tartışıyor olacağız. Bakın göreceksiniz, A K P trolleri diyecek ki dokuz tane milletvekiline fezleke verildi. Mecliste fezlekeleri var. Aynı davayla ilgili onların dokunulmazlıkları kaldırılsın. Şimdi yeni bir tartışma yaratacaklar. Bir başka tartışmayı daha getirecekler önümüze. Diyecekler ki bakın eski yönetimin değil yeni yönetimin almış olduğu bir karar, daha doğrusu Sayın Özgür Özel yönetiminin almış olduğu bir kararla belediye başkanları tayin edildi. Mutlak butlan çerçevesinde onların da aslında seçilme biçimleri yanlıştır. Yerel yönetimlerin tekrar edilmesi lazım. Bakın bu tartışmayı koyacaklar önümüze. O gün geldiğinde söylemişti diyeceksiniz. Ben Erdoğan'ın mantığını biliyorum. Sarayın arka dehlizlerindeki kurgulanmış planları biliyorum. Onun için söylüyorum. Şimdi böyle bir olayı koyacaklar önümüze.
Ondan sonra da diyecekler ki ha bir şey daha, şu anda DEM Parti ile de facto bir ittifak kurmuş durumdalar. Çok net söylüyorum. Parlamentoda beraberler, yürüyen bir süreç var. Çünkü anayasa tartışmaları sonbaharda başladığında onlara da diyecekler ki terörist başını cezaevinden çıkartalım, küçük bir saraycıya koyalım. yedi tane P K K'lı terörist var, onları da T C K'yı değiştirip, infaz yasasını değiştirip dışarıya çıkartalım. Aman ha, siz de uygun bir zamanda erken seçime gitmek için bize destek olun. Veyahut da anayasa değişikliği için bize yardımcı olun. Zaten istediğinizi yapıyoruz diyecekler. Bir taraftan da bunu da notlarımızı alalım. DEM Parti'yi ikiye bölmek için, yani terörist başını tutanlarla e, Selahattin Demirtaş'ı tutanlar arasında nifak sok- sokacaklar, partiyi de bölecekler. Onunla ilgili de planları var, onu da söyleyeyim. Ondan sonra böyle bir süreçte Türkiye'yi sonbahara gö- götürecekler. Ve sonbahardan sonra da önümüzde bizim ne tarım olacak, ne hayvancılık olacak, ne köylünün çiftçinin durumu olacak, ne hukuk olacak. Tartışacağımız şey sabahtan akşama anayasa olacak ve yaz döneminde bunlar bir komisyon kuracaklar ya. O komisyonun, ki o komisyonu da bir başka programda uzun uzun anlatmak isterim size. O komisyonun dayattığı, saraydan gönderilmiş ve komisyon tarafından kotarılmış bir takım revizyonları ve değişiklikleri bir strateji belgesi olarak toplumun önüne koyacaklar. Yani Sinem Hanım, önümüzde bizim aslında ne ekonomi var, ne insan hakları var, ne özgürlükler var, ne hukuk var. Bir tek şey var. Erdoğan'ın koltuğuna odaklanmış bir süreç ve onun sarayda kotarmış olduğu bir proje, o projeye dönük yapmış olduğu hamleler. İşte bizim hepimize düşen tarihi sorumluluk bir, Türkiye'yi gerçek gündeme döndürmek. İki, toplumu gerçeklerle buluşturmak. Toplum meselelerini, toplumun gündemini, toplumun derdini, toplumun feryadını Ankara'nın feryadı, parlamentonun feryadı yapmak ve Erdoğan'ın oyun alanını tamamen temizleyerek bize yolladığı oyun yumağını onun kucağına atmak ve gerçek gündemde siyaset yapmak. Bakın samimiyetimle söylüyorum. Salih Bey'le beraber siyaset yapmaktan, diğer dostlarımızla beraber yorumlar yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bizim şu andaki tecrübemiz, bizim vizyonumuz, bizim yurtseverliğimiz, bizim bu ülkeye dair sevdamız ve bakışımız Erdoğan'ın bütün projelerini alt üst edecek kadar güçlüdür, kudretlidir ve hepimizin birikimi var. Sadece ve sadece akıllı olmamız lazım, planlı olmamız lazım, süreci iyi okumamız ve doğru projeler üretmemiz lazım. Bunu yapacak kabiliyetimiz var. Türkiye'nin bize ihtiyacı var. Eğer bu dönemde biz yanlış adım atarsak, süreç okuyamazsak, Erdoğan'ın oyun alanından çıkmazsak ve doğru hamlelerle, doğru strateji ve planlarla Türkiye'nin kaderini değiştirmezsek yarın çocuklar bize hesap soracak. Bugün akşam yatağa aç giren çocuklar hesap soracak.
Buzdolabı tenceresi boş olan kadınlar hesap soracak. Filesi poşeti boş olan, akşam ezilmiş çürümüş ürünleri toplayan emekler hesap soracak. Evinde bekleyen beş bin beş yüz ev genci bize hesap soracak. Onun için diyorum ki hiç kimsenin bireysel bir hesap gütmeden Türkiye sevdasıyla ve Türkiye'nin istikbali niyetiyle politika üretmesi lazım. Biz Erdoğan'ın elini biliyoruz, yapmak istediklerini biliyoruz, kafasındakileri biliyoruz ve o oyunları bozacak tecrübemiz, birikimimiz var ve göreceksiniz bütün Türkiye'de buna tanık olacak. Hep beraber bu süreci tersine çevireceğiz ve Türkiye'ye nefes aldıracağız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.